Ne yapmak lazım? Bu gece neden mühim? Niye özellikle biz buna kandil diyoruz? Bir kere 3 madde var ki ümmeti Muhammed için büyük nimet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan bu gece, bu önümüzdeki işte çarşamba akşamı Amener Resulü'yü aldı. Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi. Her kim her gece evinde Amener Resulü okursa o ev bütün kötülüklerden, şeytanın şerrinden, ins ve cinnin şerrinden emin olur. Amener Resul. Her kim 3 gece boyunca evinde Amener Resulü okursa her türlü sihirden, büyüden, cinlerden, şeytanlardan beri olur. O ev eman olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim için büyük bir nimet. Bu gece verildi. Yani çarşamba akşamı. Miraç kandilinde verildi. Gözümüzün nuru namaz. Her kim namazı kılarsa 5 vakit bütün günahlarından arınıyor. Yarın mahşerde de ilk hesaba çekileceğimiz namaz. En büyük şükür namaz. Gözümüzün nuru namaz. O namaz da Miraç kandilinde verildi. Bu da bizim için büyük bir nimet. Bir de en büyük nimetlerden Allahu Teala ne buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta? Senin ümmetinden birisi şirk koşmadığı müddetçe büyük günah da işlese, eğer tövbe ederse tövbesini kabul edeceğim. Bunlar büyük nimetler arkadaşlar. Efendim, dolayısıyla bu nimetlere karşılık biz bu geceyi ihya edeceğiz.